Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi men vala. Mevlana Cami'den Aksamul Kelimeti yeni dersimizin başlığı kelimenin kısımları. Hatırlarsanız biz hep nahu ilminin temel başlıklarını şema halinde kafamızda yerleştirirsek daha güzel anlarız diyoruz hep. Bir tanesi nedir? Kelime ve kelam. Bir tanesi mu'reb ve mebni, merfuat, mensubat, mecrurat, bir de tevabe. Yani Rabia'nın dört başlığı nahu ilminin de ana başlıklarıdır. Kelimenin tanımını kaba taslak yaptıktan sonra el kelimetu lafzun vudi'a li ma'nan müfredin dedikten sonra ve hiye eyl kelimetu ismun ve fiilun ve harfun. Kelime üç kısma ayrılır. O da isim, fiil ve harf. Ey munkasimetun ila hâzihil aksami selâseti munhasiretun fiha. Bu üç kısma taksim olunmuş ve bunlarda munhasırdır. Yani bu üçün dışında başka kısmı yoktur kelimenin. Li'enneha eyl kelimete, çünkü kelime lemma kânet mevdu'aten lima'nen, kelime belli bir mana için konulmuş idi. Vel ved'u, ved'a ise yestelzimu dilalete ya da delalete, ved'a ise delalet gerektirir idi. O halde fehiye kelime imma min sifetiha en tedulle ala ma'nen fi nefsiha, ya özelliklerinden bir tanesi kendi nefsinde bir manaya delalet etmesidir. Şimdi fehiye imma en tedulle ala ma'nen fi nefsiha. Niye min sifetiha kaydını getirdi orada? Çünkü en kendi mabadıyla beraber mastar teviline girer. O zaman fehiye imme delaletu manasına gelir. İmme delaletu ala nefsiha. Delalet mastarına, de, delalet mastarını kelimenin haberini yapamayız. O zaman hamil sahih olmaz. Bu sebeple min sifetiha en tedulle dedi. İmma min sifetiha en eddelaletu ala ma'nen fi nefsiha. Min sifetiha eddelaletu. Böylece arkadaşlar e, min sifatiha'yı takdir ettiğimiz takdirde en tedülle kendi mabadıyla beraber mastar tevilinde direktmen hiyenin haberi olmadı. Kendisi bir müpteda oldu. Min sifetiha da onun haberi oldu. Yani fehiye birinci müpteda, eddelaletu ikinci müpteda, min sifetiha da onun haberi, bu cümle fehiyenin haberi olmuş oldu.
En tedulle ala ma'nen, o manada kainin fi nefsiha, bizzat kelimenin kendi nefsinde mevcut olan. Ey fi nefsil kelimeti, tefsir işaret etti ki o ha damiri kelimeye raci. Vel muradu bi kevnil ma'na fi nefsiha. Peki mananın, lafzın bizzat kendi nefsinde olması demek ne demek? En tedulle aleyhi bi nefsiha. Bizzat kendisinin o manaya delalet etmesi demektir. Min gayri hacetin ila indimami kelimetin uhra ileyha. Başka bir kelimeyi kendisine ekleme ihtiyacı olmaksızın. Niye? Li istiklaliha bil mefhumiyeti. Çünkü anlaşılmada müstakildir. O kelime anlaşılmada müstakildir. Mesela bilindiği üzere bu isim ve fiildir. Yani en tedulle ala ma'nen fi nefsiha olan nedir? İsim ve fiildir. Biraz sonra gelecek. Harf öyle değildir mesela. Ev min sıfetiha ella tedulle ala ma'nen fi nefsiha. Metin kısaca nedir? Ev la'dır yani. Ya böyledir ya da böyle değildir. Ya onun sıfatından bir tanesi kendi, kendi başına bir mana delalet etmesidir ya da delalet etmemesidir. Ee, bel tedullu ala ma'nen tahtacu fi delaleti aleyhi ila indimami kelimetin uhra ileyha. Bilakis e, bir manaya delalet etmekte başka bir kelimenin indimamına muhtaçtır. Yani kendisine eklenmesine muhtaçtır. Harf, harflerde olduğu gibi. Yani mesela sirtu minel basreti ilel kufeti'deki min ve ila, Basra ve Kufe beraberinde olmaksızın iptida veya intihaya delalet edemezler. لِعَدَمِ istiklalihi bil mefhumiyeti. Çünkü onlar anlaşılma konusunda müstakil değildirler. Ve seyeci'u tahkiku zâlike fi beyani haddil ismi inşaallahu teala. Bunun detaylı açıklanması ismin tanımı yapılırken daha sonra gelecektir diyor. Şimdi gelelim. El kısmu thani, ikinci kısım. Ne demek ikinci kısım? Yani ma la yedullu ala ma'nen fi nefsiha olan kısım. Ve huve ma la yedullu ala ma'nen fi nefsiha el harfu. İkincisi harftir.
Kemmin ve ila, min ve ila kelimeleri gibi. فَاِنَّهُمَا يَحْتَاجَانِ فِي الدَّلَالَةِ عَلَى مَعْنَيَيْهِمَا اَعْنِ الْاِبْتِدَاءَ وَالْاِنْتِهَاءَ. Çünkü bunların kendi manalarını delalet etmek, delalet edebilmeleri için ki kendi manaları da minde iptidadır, ilada intihadır. Muhtaçtırlar, ihtiyaçları vardır neye? İlâ kelimetin uhra, başka bir kelimeye. Evet. Kel basreti vel kufeti, Basra Kufe gibi fi kavlike sirtu minel basreti ilel kufeti. İşte buradaki ila, min ve ila beraberinde bu kelimeler olmaksızın minin iptidaya, ilanın da intihaya delalet etme durumu yoktur. Ve innema summiye hâzel kısmu harfen. Neden peki buna harf denildi? Gelelim değil mi? Harf. Birine isim, birine fiil, birine harf diyoruz. لِأَنَّ الْحَرْفَ فِي اللُّغَةِ الطَّرَفُ. Harf demek bir şeyin tarafı, kenarı demek. Mesela diyelim ki karanın denizle bitiştiği noktaya karanın tarafı denir. Ya da bir nehir akıyor, nehrin o tarafı ve bu tarafı diyoruz. Taraf bir şeyin nihai noktası demek kısacası. Evet. لِأَنَّ الْحَرْفَ فِي اللُّغَةِ الطَّرَفُ وَهُوَ وَهُوَ فِي طَرَفٍ وَهُوَ فِي طَرَفٍ. Harf da isim ve fiilin karşı tarafındadır. İsim ve fiil kendi başına manaya delalet ediyor. Harf ise delalet edemeyen kısımdır. Anlaşıldı? İşte bu yönüyle taraftadır. Fi canibin mukabilin lil ismi vel fiili. Ey fi canibin mukabilin lil ismi vel fiili. İsim ve fiilin mukabili olan taraftadır. Haythu yaka'ani umdeten fil kelami. Mesela isimle, isim ve fiil kelamda umde olurlar. Yani kelamın ana ögesi olabilirler. Nasıl? İsim hem müsned hem müsned ileyhi olabiliyor. Zeydun kaimun. Fiil ise en azından müsned olabilir. Darebe Zeydun. Ama harf ne müsned ne müsned ileyhi olabiliyor. Ve hu, evet. Ve huve la yeka'u umdeten fihi. Halbuki harf umde olamamaktadır. Kema setarifu, daha sonra anlayacağın gibi. Vel kısmu levvelu, gelelim birinci kısma. Birinci kısım neydi? Ma yedullu ala ma'nan fi nefsiha idi. Ve huve ma yedullu ala ma'nan fi nefsiha. Bu da imma min sıfatiha en yaktarina zâlikel ma'nel medlulu aleyhi bi Fil fehmi anha bi ahadil ezmineti thelâtheti. İmma en yaktarina bi ahadil ezmineti thelâtheti. Ya üç zamandan birisiyle beraberliği olur ya da olmaz. Tamam. Ma la yedullu ala ma'nan fi nefsiha da kendi başına iki kısma ayrılmaktadır. İmma en e, imma min sifatiha, yine min sifatiha'yı getirdi. Daha önce bahsettiğimiz hamil sahih olabilmesi için bunu getiriyor. İmma min sifatiha en yaktarine zâlikel ma'nel medlulu aleyhi, aleyhi bi nefsiha. Bu mana ki kelime kendi nefsiyle ona delalet etmektedir. Fil fehmi anha, kendisinden mana anlaşıldığı anda bi ahadil ezmineti selâseti. Şimdi bu fil fehmi anha'nın aslında bir açıklaması olsa iyi olurdu ama ona daha sonra bakalım inşallah. Orada bir nükte var. Ee, evet, bi ahadil ezmineti selâseti, ya üç zamandan birisiyle beraberdir. Nedir üç zaman? A'ni el madiye vel hale vel istikbale. Madi, hal ve istikbal. Ee, niye biz zamani demedi de bi ahadil ezmineti selâseti dedi? Mesela sen örneğin e, diyelim ki leylun ya da naharun dediğin zaman ya da yevmun dediğin zaman bu leyl ve yevm de zaman manasına delalet eder. Ya da e, ateytüke sabahan dediğin zaman belli bir zamana delalet ediyor değil mi? Mesaen dediğin zaman belli bir zamana delalet ediyor. Ama sabah ve mesa fiil değildirler. Eğer bir ya da emsi dediğin zaman geçen zaman, geçen günkü zaman demektir. El-bariha dediğin zaman dün gece demektir falan. Yani zaman içerdiği halde fiil değil de isim olan bir sürü kelimeler var. Mesela sen saaten dediğin zaman, hinen dediğin zaman, yevmen dediğin zaman bunların hepsi zamandır. Ama ezmine-i selase dediği zaman durum farklıdır. Tamam? Ezmine-i selase. Onun için imma en yaktarina biz zamani demedi de imma en yaktarina bi ahadil ezmineti selâseti dedi. Çünkü biz zamani derse o zaman bir takım e, nedir? İsimlerin fiil olması gerekir. O zaman tarif cami' ve mana olmaz. Ama bi ahadil ezmineti selâseti dediği zaman a'ni el madiye vel hale vel istikbale. Burada biz neyi kastediyoruz? Madi, hal ve istikbal dediğimiz zamanlardan birisi. Ey hine yufhemu zâlikel ma'na anha, Kendisinden mana, mevdu'u lehu olan manası anlaşıldığı anda yufhemu ahadul ezmineti thelâtheti eydan mukarinen lehu, beraberinde üç zamandan birisi de anlaşılır. Ee, örneğin sen darabe dediğin anda e, vurmak vurmak işleminin yanı sıra geçmiş zamanda anlaşılır. Sen mesela e, leyedribu dediğin zaman vurmak fiilinin yanında, işleminin yanında bir de şimdiki zaman da anlaşılır. Lam-ı iptidaiye şimdiki zaman manası verir. Mesela seyedribu dediğin zaman o da gelecek zamanı anlatır bize, değil mi? Ev min sıfatiha alla yaktarina zâlikel ma'nel medlûlu aleyhi bi nefsiha fil fehmi anha ma'a ahadil ezmineti ezmineti selaseti. Ya da üç zamandan birisiyle beraber olmamasıdır. İmma min sıfatiha en yaktarina bi ahadil ezmineti selaseti evla, ya da olmamasıdır. Şimdi el kısmu thani ella yaktarina olan, yani belli bir zaman, üç zamandan birisiyle beraber olmayan ve huve ma yedullu ala ma'na fi nefsiha. İkinci kısım nedir? Kendi başına bir mana delalet eden ama e, gayre mukterinin bi ahadil ezmineti selâseti. Hali kevni de ezmine-i seladen birisiyle beraber olmaksızın. İşte bu ikincisi nedir? El ismu isimdir. Peki bu isim kelimesi nedir? Ve huve mâhûzun mines sumvi, ya sumu mastarından alınmaktır, alınmıştır ki ulu manasına, ulu yücelik demektir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yücelik. Ve huvel ulu, niye peki münasebet ne? Neden isim kelimesini ulu'dan alıyoruz? Yani bir yücelik var mı? İsimle mana arasında, yani kelimeyle mana arasında herhangi bir münasebet var mı? Li isti'laihi ala ahaveyhi. Li isti'laihi ala ahaveyhi. İsim diğer iki kardeşinden daha yüce olduğu için buradan alınmadır. Nasıl? Çünkü isim cümlenin her iki umdesini de oluşturabilmektedir. Hem müsned hem müsnedü bihi. Ama fiil sadece müsned oluyor, harf ise her ikisinde olamıyor. Dolayısıyla isim nedir? Diğer iki kardeşinden daha üsttedir.
Bazıları da demişlerdir ki ismin uludan manasının e, alınmasının sebebi kendi müsemmasına ulviyet kazandırmaktadır, yücelik kazanmaktadır. Yani biri, bir şey isimsiz iken adeta zayi hükmündedir, kayıp hükmündedir. Bilinmez ama ona bir isim koyduğun zaman, mesela şu nesneye kitap lafzını koyduktan sonra bu nesne bir değer kazanmış oldu. Mesela örneğin e, bazı markalar vardır değil mi? Bir Turkcell markası, bir bilmem işte e, şimdi yerli arabamız çıkıyor, bir TOGG markası yani değil mi? Tek başına bir marka, bir isim tek başına bir sürü değer kazanabilmektedir yani. Dolayısıyla isim kendi müsemmasına değer kazandığı, onu yücelttiği için de ulvundan alınmıştır. Bu da ikinci bir hikmet. Yani isim kelimesini ulvundan aldığımız zaman neden dolayıdır? Bir, harf ve fiilden daha âli olduğu için. İki, kendi müsemmasına ulviyet kattığı için. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ve kîle, ama ikinci bir kil var. Minel vesmi. Bir kil de demiş ki isim vesimden alınma. O sumu ile vesmin üzerine çizelim arkadaşlar. Vesim nedir? Ve huve el alametu. Vesim alamet demektir arkadaşlar. Eskiden köylü olanlar bilirler. Mesela e, köyde müşterek hayvan sürüleri vardır. Bir köyde üç beş tane ailede aynı renkte sarı inek vardır mesela. Ya birbirlerine hayvanlar çok benziyorlar. Genelde inekler her biri kendi evini bulur gelir ama hadi diyelim ki bir gün hayvan yanıldı, kendi evine değil de başka bir eve yanlışlıkla gitti. Ya Ahmet'in ineği mi, Hasan'ın ineği mi bilinmez. Ne yaparlardı? Bir işaret koyarlardı. Şimdi bunu diyelim ki ne yapıyorlar? Sprey boyayla yapıyorlar. Adam kendi isminin baş harfini de bir çarpı işareti koyuyor. Eskiden bunu ne yapıyorlardı? Çarpı şeklinde bir demiri ateşte kızdırıp hayvanın kalçasını dağılıyorlardı. Damga. Vesim damga demektir bir nevi. Tamam? İşaret. Vesim. İşte nasıl yani etiket ha.
Şu anda ne deniliyor? Barkod deniliyor değil mi? Elektronik etikete barkod deniliyor. İsim vesimden alınmıştır diyen görüş de var. Ve huvel alametu, zaten alamet demektir. لِأَنَّهُ عَلَامَةٌ عَلَى مُسَمَّاهُ. Çünkü isim kendi müsemması üzerine alamettir. Vel kısmul evvelu, birinci kısım ise ve huve ma yedullu ala ma'nan fi nefsiha mukterinin bi ahadil ezmineti selâseti el filu. Kendi başına bir mana delalet edip de üç zamandan birisiyle beraber olan ise el filu, o da fiildir. Summiye bihi, neden buna fiil denildi? Litedammunihi el fa'lel lagaviyye. Tamam mı arkadaşlar? El fa'lel lagaviyye. Fa'l mastar. Fiil denmesinin sebebi lügat manasındaki fa'li içerdiği için. Ve huvel masdaru, ki o da mastardır. Yani iş, işlem. Fiil kelimesinin normalde zaten mana itibarıyla işlem demektir. İşte fiil, her bir fiil işlem. Daraba dediğin zaman vurma işlemi içermektedir. Nasara dediğin zaman yardım işlemi. Şeribe dediğin zaman içmek. Ekele dediğin zaman yemek işlemini. Yani hepsi bir fiil içermektedir. Ve kad ulime bizalike ve kad ulime bizalike, böylece bilindi. Ey bivecihi hasril kelimeti fil aksami selâseti, yani kelimenin bu üç kısımda hasredilişinden, taksiminden anlaşıldı. Haddu kullin minhuma. Haddu kullin minhuma. Her birisinin
Kulli vahidin minhum.
ha haddu kulli vahidin minhuma. Ee, her bir her bir kelimenin tanımı da tarifi de kendisinden aslında bilindi. Yani biz bu taksimden de anladık ki el ismu ma delle ala ma'na fi nefsihi gayru muqtarinin bi ahadil ezmineti ezmineti thalathati. El filu ma delle ala ma'na fi nefsihi muqtarinin bi ahadil ezmineti thalathati. El harfu ma la yedullu ala ma'na fi nefsihi olduğunu anladık. Ey min tilkel aksami ve zâlike li'ennehu kad ulime bihi ey bivecihil hasri ennel harfe kelimetun la tedullu ala ma'na fi nefsiha bel tahtaju ila indimami kelimetin uhra ileyha. Buradan biz anladık ki harf bir kelimedir ki kendi başına bir mana delalet edemez. Bilakis başka bir kelimenin eklemlenmesine ihtiyacı var. Vel fiile fiil ise kelimetun tedullu ala ma'na fi nefsiha lakinnehu mukterinin bi ahadil azime selaseti. Üç zamandan birisiyle beraber. E, vel isme isim ise kelimetun tedullu ala ma'na fi nefsiha gayru mukterinin bi ahadil ezmineti selaseti.
Fe, o halde fel kelimetu müştereketun beynel aksami selâfeti. Kelime bu üç kısım arasında müşterektir. Kelime dediğimiz zaman her üçüne birden söylenir. Vel harfu, harf ise mumtazun an ahaveyhi, iki kardeşinden şöyle ayrışır. Bi'ademil istiklali fid delaleti. Delalette müstakil olmamakla. Yani belli bir manaya delalet etmekte kendi başına müstakil olmamakla. Vel fiilu, fiil ise mumtazun anil harfi bil istiklali. Müstakil olmakla harften ayrışır. Ve anil ismi bil iktirani. İsimden ise üç zamandan birisiyle beraber olmakla ayrışır. Vel ismu, isim mümtazun anil harfi bil istiklali. Harften ayrılması kendi başına müstakil olmakladır. Ve anil fiili bi ademil iktirani. Fiilden ayrılması ise nedir? Adem iktiran. Fe izâ kânû kezâlik fe'ulime likulli vahidin minha mu'arrifun cami'un li efradihi ve mani'un an duhuli gayriha fihi. Her birisi için bir tarif anlaşıldı ki efradını cami, ağyarını da mani. Başkasının dahil olmasına engelleyici. Ne oldu? Tam bir tanım oldu. وَلَيْسَ الْمُرَادُ بِالْحَدِّ هَاهُنَا اِلَّا الْمُعَرِّفُ الْجَامِعُ الْمَانِعُ. Zaten bizim buradaki bizim buradaki muarriften kastımız da nedir? Cami ve mani olan bir tariftir. Yani cami'un lil efrad, mani'un lil aghyar olmasıdır. Velillahi derrul musannifi, Allah için olsun musannifin hayrı, der hayır manasına kullanılan bir kelimedir. Normalde der aslında süt manasınadır ama kinayeten bu manaya kullanmaktadır. Haythu eşare ila hududiha fi dımni delilil hasri. Kelime üç kısımda münhasırdır derken zımnen zımnen onların tanımına da işaret etti. Ama thumme nebbehe aleyha bi kavlihi. Sonra bir de uyarıda bulundu, dedi ki ve kad ulime bizalike. Bizim bu yaptığımız taksimle aslında isim, fiil ve harfin tanımları da bilindi. Ama thumme sarraha biha fîmâ ba'du. Sonra da her birisinin tarifini ayrı ayrı yaptı. Binaen ala Tefavuti meratibi tabai'i, tabiatların mertebelerinin farklılıklarına binaen. Yani insanların anlayış ve zekaları farklı farklıdır. Birisi leb demeden leblebi anlar, birisi ise biraz daha tafsilat yapmayı anlar. Onun için dedi ki musannıf aslında taksim yaparken tarif anlaşıldı ama kendisi bununla da kalmayıp tek tek hepsinin tanımını da yaptı. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve alihi ve sahbihi ve sellem.